Aga aynen.
Gelin video, gelin video. Başlattım, kaydı başlattım, kaydı başlattım.
Abi aynen. Aynen kill rekoru ver kill rekoru.
Kaydı başlattım, kaydı.
Dur ciddi ciddi. Evet.
Belki rekoru
Kaydı başlattım.
Ver.
250 250
En az kill alan mağazadan 200 papellik bir şey atacak bize.
Kanka bak. Oğlum sussun lan bir. Anallayacağım burayı şimdi.
Ne diyor ya?
Kanka minimum 60 bomb. Bak bomb falan İngilizcemi geliştirdim.
69. Oh.
Öldüm.
Öldüm.
Oo, harbici almadım.
Gördüm. Oynadım Sergen. Arkadan oynuyor. Arkadan seviyorum, arkadan oynuyorum. Öbürü yukarıda. Evet.
60.
Evet. Öldüm. Nasıl lan? Hem şey burada artık ver.
Peki.
Oh, ananı babanı siktimin çocuk.
Reload'un yok bu arada.
Ha ben kaydı kapattım.
Reload'un yok.
Böyle map, bu map'in amına koyayım.
Ege reload'un yok. Ege reload'un yok.
Uyumasak mı?
Aga adam bana o kadar fokus ki şerefsizin oğlu.
Sergen uyumasak mı?
Sergen al.
Ege uyumasak mı?
Kanka kim sinikliyor anlamadım ki.
Öldürdüm kanka, anasını siktim, anasını siktim. Pompalım yok.
O mu? 100. Yardım yukarıda yukarıda iki kişi. Üstünde Ege Ege.
Gel Angel, gel Angel gel.
120.
Oğlum bu Ege değil miydi?
<laughs> Öldürün şunu.
Hayır kanka o bende. Ah! Sergen. Ben Sergen ben.
Lan atma atma kaldır.
Adam.
<laughs> Ne yapıyorsun? Kaldırsana.
Safe bir yere <laughs> aldım seni.
Gel Sergen öbür taraflar gel.
Benim pompalım yok hala.
Hemen ben direkt bu 200'lüğü fullüyorum ya hiç uğraşamayacağım. 30'luk kalıyor 30'luk alıyorum.
Bana da lazım. Gel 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 gel. Ege gel Ege.
Aga kökledim ben bunu kökledim kökledim hayır.
Gel gel.
Sen
Tam bir topsun.
Lan sana demiyorum ben gel diye de.
al şunu bas.
Keşke inşallah pipim 5 santim küçülür uyandığında.
Ege geldi. <laughs> Ne diyorsun ya? Ence atayım mı onu? Benim rotate item var.
Ya Sergen bu arada söyleyeyim.
Yo, bende de var.
Şu an.
Lan sıkamadım ben.
Item'a ihtiyacım vardı iyi oldu.
Kilimi çaldı amını siktiminin piçi. Ha, bilmez miyim? Hatırlıyor musun Ege, sen bir ara bana kışkırtma videosu çekiyordun.
Haha çok iyiydi.
Am adam var, adam var, adam var, adam var.
Döp öldür şunu.
Oynadım. Kanka 3 ve 1'im, 3 ve 1'im, 3 ve 1'im.
Vision geliyor.
Evet. Gel Sergen.
Geldim Vision. Build at build at.
Oğuz neredesin? Geliyorum. Mission geliyorum.
Gel abi.
100.
Mission
Ya biri pompalı aldı, çok iyi ya.
Ege.
Ay, ben mavi aldım. Evet. Ver, başka bir adam var Oğuz, bana gelsene.
Yılım yok. Neyse geldim. Sergen'de adam.
Abi.
Bak işte kankam Sergen hiçbir şey demiyor ya.
Sergen.
100 100 bir can.
Nerede adam?
Sergen bu Love'da bir tık daha hayda değilmiş.
4. Oha kanka ölüyorum.
Ya
Dead dead. Başka bir daha var.
umurumda değil kanka, ben Lara Croft'u şey yapıyorum, peşliyorum. Nerede lan Lara Croft? Nereye gitti o? Burada iki tane OE var. Gel gel. Vision.
Bir dakika 1v1 atıyorum. Dead.
Çalda çalda iki kişi.
Sergen gelmeye çalışıyorum da. Full mü hepsi, tamam. Çok iyisin, gidelim buradan hemen.
100.
Angel geliyorum.
Ha!
Dayan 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 dayan.
In my box.
Tamam, başkasını gördüm ben.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Tamam, sana geldim.
Tamam iyiyim iyiyim Oğuz iyiyim. Oğuz. İyi ölme.
Haydayım ben haydayım.
Tamam, oynadım ben direkt.
Canını tazeleyeyim oynayacağım.
Dead. Bayağı sık attım.
30.
Angel doğdum ben doğdum. Adamlar var burada.
50 crack.
100 set.
Helal. Lara Croft 30.
Rotate item'ım yok. Var artık.
Pompalım da yok benim.
İki tane pompalım var kanka.
75.
İki tane pompalım var. Hiçbir şeyim yok. Vision geldim yanındayım ama.
Öldüm. Kanka birine 75 vurdum.
100. Det.
Siyah skin helal.
Det. AR.
25. Bunlar iyi oyun ama. Onu öldür. 50. White 30.
Merex oyna oyna.
Net.
Angel geldim geldim.
Finish edim.
Kankam tarıyor ya.
Bak adam burada bir yerde box'ta.
Kanka havada öldüm.
Kaç sen kaç, gelme buraya.
Dead.
Det det.
Aa, aldı Vantuz'a bak.
Helal.
İt ol it, bırak lan onu. Ya hayır, sen demiyorum kanka. Adama diyorum, adam ölürken aldı. <gasps> Ah, Mamu dedim. Mamu dedim. Neyse ben reload atıyorum ya. Tekrar gelirim buraya. Aa lan 2-2 vuracak, Allah kahretsin.
Sergen gider miyiz oradan oraya? 15 saniyede. Oo kanka yok, benim zamanım yok.
Helal.
Ben olsaydı anca geleceğim. Ben adam varsa hemen finishlerseniz öldürebileceğiniz.
Kanka
2-2 vuruyor beyler. Koşuyorum ama yetişemeyeceğim galiba. Yetiştim. Löpek kafana ineceğim. Hiç mermim yok. Mermi doldurmam lazım. Kafandayım.
Kafanıza ay, hayırınızda biri var crack. Hayırınızdaki adam crack.
Angel Medkit'e bas.
Bak spreyliyorum Sergen, spreyliyorum, git.
Öldür.
Çok iyisin. Sergen sana dead.
Öldürelim, adam keselim. Medkit'e gerek yok.
Ben geliyorum sizin loot'a.
Aga ben öleceğim, bir adama pushlayıp ölüyorum hemen. Dur o zaman Angel adam
20. Bir team burada.
dead.
Nice Ege. Buraya crash pad attım istersen.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ne yaptın kanka Rashford'u ha adamsın.
Buraya bir tane daha crash pad atıyorum. Yukarıda.
Kanka benim sayfanımda var ya, rahat rahat giderim. Oz gel kırak şunları.
Şunu oyna, şunu oyna.
Aynen adamsın. Önünde Oz aynen sık ona. Oz sıkarım var. Gel.
Gel gel.
Dur az daha alana girelim vereyim. Gel gel şu box'a gel.
Burada burada.
Demir box'a. Ah.
Adamsın.
Box box 100 dead.
Geliyorum.
Gelsin. Dead dead.
Şu one two sola bir.
Oyna oyna, adamlar burada, adamlar burada, adamlar burada.
Ya.
Hepsi burada.
Bitirin beyler. Bitirin bitirin. Bir daha da olsunlar. Havada havada. Mermim yok. Oynuyorum. Pompalı mermim var sadece.
Havada Oz, havada havada havada.
Genişledim onu.
27 crack crack crack.
Canı bir, canı bir, canı bir. 29. 23. Kanka burada birisi edit yaptı.
Sen, aynen ona bakıyordum.
Gitti ya galiba. Kim kaldı?
60 kill yaptık. İkisini de alırsak 60 kill. Skybase, Skybase, Skybase.
Ence,
Şakaydı beyler. Heyecanlandınız mı lan?
herkes yukarı baktı, Allah kahretsin.
Adam burada, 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 burada. 49 white. Dead.
Son adam alan ölmesin. Havada havada. Nerede? Burada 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 burada. Nerede?
Skybase mi?
Havaya bakın. Vur vur vur. Bir şey olmaz. Vur vur. Pickaxe atalım mı? Gene pickaxe atalım. Gel gel gel. Bekle bekle. Vurma vurma.
Ha, kim vurduysa onun amına koyayım, ben vurdum.
Şu kim şu? Şu kim şu? Şu şu.
Ben. Kanka tamam. 23 kill'ler konuşmasın.
Oğuz 5 kill. Oğuz 5 kill.